Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, karakterlerim bu, yeni başladım. 6 karakterim var. 200 kupam var. Bir yükseltecektir. Yükseltelim şöyle. Seni de yükseltelim. Poco da var arkadaşlar. Seni de yükseltelim. Tamam. Burada ne var hocam? Hocam esporda bir şey varmış. Bu ne? Çok saçma bir şey lan bu. Ben bunu ne yapayım? Evet lan. <laughs> Evet, dediğim gibi Brawl Stars oynayacağız ve bugün başkalarıyla savaşıp 300 kupa olacağım ya da 400 de olabilirim. 300 kupa olmaya az kaldı zaten. Benim ismim YouTuber Ege, gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz zaten böyle. Evet, başlayacağım ama ben karakterimi değiştireceğim. Tabii ki de Bull'u alacağım ve girdik. Elmas kapmacada oynayacağım arkadaşlar. Ve burada ayaklarını gördüm. Lan birisinin ismi 3 3. Elmas kapmaca değişmiş lan. Lan bir tane daha öküz bul varmış. Ama ismi öyle arkadaşlar, ben ne yapabilirim? İsmi öyle değildi ya da biz öyle diyorduk. Evet, başlar başlamaz öldüm ya. Çünkü seni görmedik sanki. Seni hiç görmedik kardeşim ya. Adu çektim çocuğa ya. Evet arkadaşlar. Al kardeşim, al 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 onları. Lan seni görmedik Poco, sanki seni hiç görmedik. Arkadaşlar hadi hadi. Allah bizi attı, bizi attı, bizi attı. Ay, kaçın kaçın. Ölecektik lan. Ölecektik az kalsın. Allah geldiler geldiler geldiler. Lan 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 lan. Kardeşim sen hiç ölme. Aa, sakın sakın alma alma alma, Allah senin belanı versin ya. Lan öl öl öl. 3 3 3 3 kardeşim. 3 3 3 3 3. Ölsene 3 3 3 3 3. Ya bu 3 3 3 3 3 ölmüyor ya. Ne zaman ölecek bu 3 3 3 3 3 3? Lan. Lan bir koydu öldü lan. <laughs> Küfür edecektim az kala. Ya buraya gelsenize, gerizekalı mısınız oğlum siz? Gerizekalı mısınız oğlum siz? Tüm 5 burada, kardeşim ölecek ve öldü öldü öldü. Beni koruyun kardeşim, koruyun koruyun.
Bak ultiyi atmak üzereyim. Biraz can atacağım ultiyi. Allah sen kaşındın kanka. Kaşındın ama kaşındın. Allah oyun kastı. Çok kötü oyun kastı. Şu üçlüyü ben alayım. Biz kazanacağız. 12'ye 6, 12'ye 6. Tabii ki de kazanıyoruz. Oo 9'a 9, 9'a 9. Mıştık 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 mıştık. Lan kardeşim oradan vurma işte ya. Seni görüyoruz vuruşunu. Allah oyun kast. Oğlum sizin Allah belasını versin ya. Ay bu oyuncuları ben ya. Sizi kim oyuna getirdi ya? Oğlum sizin gibi oyuncuyu ben ya. Size oyuncu bile denmez oğlum ya. Ya öldük ya. Ya Allah sizin ya. Gidin ya. Öf. Öf ya. 300 kupa olamadım. Barley'i alacağım. Barley daha iyi. Barley daha iyi. Barley'i alacağım arkadaşlar. Elmas kapmaca yine aynı bölüm ya. Öbürünü istiyorum. Lan Allah senin belanı versin. Ne bekliyorsun oğlum orada ya? Lan dur dur. Lan Colt seni. Hadi hadi Colt seni şimdi. Lan gitsene oğlum, git git. Lan git oğlum oğlum git ya. Çalılıklara saklanmayın oğlum ya. Ya öldün işte, öldün öldün. Girmeyeceksin araya öyle hemen. Öldürsene şu Barley gerizekalı. Lan of ya. Allah sizin ölmeyin oğlum, ölmeyin. Ölmeyin oğlum, ölmeyin lan, ölmeyin. Ölmeyin oğlum, ölmeyin. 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 Çin kardeş ne yapıyorsun? Çin misin? Çinsin evet. Bak Colt seni şimdi... Bak Colt ya. Colt Allah senin belanı versin. Geri sayım, geri sayım, geri sayım başlamış oğlum ya. Alın şunları, alın. Alın. Üf, oyuncu sen saklan kardeş, biz hallederiz onu.
Allah'sın ya. Allah'sın ya. Ya bu mal niye bekliyor burada? Bu mal niye bekliyor? Bu mal niye bekliyor yani? Yani maç bitti, biz kazandık. Evet, biz kazandık maçı bu sefer. Biz kazandık. Bu sefer elmas kapmacaya girmeyeceğim. Beni sinir etti ya. Ve 300 kupa oldum. 300 kupa oldum. 300 kupa oldum. Görevler açıldı, görev. Görev, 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 görev. Güzel. Bu görevleri yapacağım. Şu da gelmiş. Tamam. Kupa hırsızlıkları bu neymiş? Hesaplaşma çift olalım. Yani öyle çift değil. Oyundaki başkasıyla. İki kişi yani. Şuraya atalım ve patladı. Pom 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 pom. Kırıldı. Allah bismillahirrahmanirrahim. Oh, öldüler. 4 4 4. Burada da 4 kişi var. Burada da 400 biz. Yağmur Türk geldi bu sefer. Öl lan oğlum, öl. Öl bir git oğlum ya. Ha Allah. Seni hiç görmedik. Gitarcı kardeşim, seni hiç görmedik. Poco seni hiç görmedik. Evet evet, seni hiç görmedik. Nereye kaçtı acaba Poco ya? Acaba nereye kaçtı yani? Lan orada gördüm seni. Gördüm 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 gördüm. Lan bir git oğlum. Ya de var mı lan, var mı, var mı? Ha, biz kazandık. Lan bir dakika bile sürmedi. Bir dakika sürmüş olabilir ama. Bir dakika sürmüş olabilir ama. Yağmur kardeş iyi oynuyormuş. O 42 kutu şey geldi. Alalım ne gelecek acaba, ne gelecek, ne geldi, ne geldi, ne geldi 8'de. Lan Allah ya. Ha, görev mi geldi, görev mi bakayım. Ha, büyük kutu geldi. Büyük kutudan bir şey çıkmayacağına göre ve çıkmadı. Evet. Savaş kutusu büyük kutuya daha çok varmış. 5 yıl sürer lan o. Bu videoda o Omega kutuya gidemeyeceğimi biliyorum yani. Kesinlikle gidemeyeceğim. Bu arada biraz hastayım. Ah. Lan kaplan kıpırdasana kaplan. Çekeceğim sana şimdi. Kaplan o kadar ağır ki kıpırdayamıyor bile. Lan işte simge atmaya uğraşmış. Ben buradan sana şey vereceğim kanka, tamam mı? Ha tamam, öldü. Öldü ve Colt, Colt. Bak Colt seni bugün. Kaplan kardeşim. Lan kaplan ölmüş ya. Yukarıda gösteriyor. Üf, ölmüş.
Bu arada biz dün kurbana gittik. Bu arada kurban bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Ve et aldık oradan. Allah, ben burada sıkıştım kaldım. Bismillahirrahmanirrahim. 3 kişi, bende de 3 var. 2 oldu artık. Bismillahirrahmanirrahim. Öleceğim öleceğim abi abi. Öl lan, oradaki yeri kazıcı öküz. Öl öl öl. Lan ben öldüm, o ölmedi. Lan lan lan. Bak arkandaki almış o şeyi ya. Arkandaki almış o şeyi. Adu çekti. Lan içeri itti. Ay senin ya. Ya canı çok az öldün mü ya? Canı çok azken nasıl öldün ya? Ya canı çok az nasıl ölebiliyorsun sen? Canı çok az diyorum, çok az. Sen çok az kalmışken nasıl ölebiliyorsun ya? Çok az canı vardı, nasıl öldün acaba? Evet, yine aynı maça giriyoruz ve açılıyor. Evet, başlıyoruz. Oo, ben bunu seviyorum, ben bunu seviyorum. Döne döne gidiyor bu. Ben buraya alırım. Sen oraya almışım zaten, görmedim zaten. <gasps> Lan video bir saat olacak yakında. Kaç dakika lan, 10 dakika. Video 10 dakika, bismillahirrahmanirrahim. Burası oyuncu kaynıyor. Lan bak Colt, seni bugün çok gördüm bak. Bu kadar gördüğüm yeter bak Colt seni. Bak Colt seni bu kadar gördüğüm yeter. Yeter bu kadar. O simgeyi neden attın kardeşim? Bak öleceğini biliyorsun. O simgeyi niye at? Öleceğini bilmiyormuş. Ben öldüm. O da öldü ya. Videoyu durdururken o da öldü. Senin Allah belanı versin. Ya bir kupa kaybettim ya. Bir kupa kaybettim ya. Bir kupa kaybettim. Bir kupa kaybettim. Lan bir kupadan ne olacak? Gerizekalı mısın Ege? Ya kendime derim yani. Sizin de adınıza kesin kusura bakmayın yani. Kendime derim. Öl lan. Öl artık. Lan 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 lan. Lan hadi gelin, var mı var mı var mı var mı? Gelin Şeli'ye Şeli kapışsın, ben Şeli değilim. Lan gerizekalı mısın? Ya bunların hepsi gerizekalı ya. Vallahi bunların hepsi gerizekalı. Şu gerizekalı, şuradaki bizim takımdan şu gerizekalı. Çok gerizekalı. Yürümüyor ya, yürümüyor. Bismillah bismillah. Öl lan. Öl lan, öl kardeşim, öl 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 lütfen. Lütfen Allah ayısını attı, ayısını attı öküz. Bak kardeşim bak. Zorluyorsun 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 ya. Hadi öldür öldür öldür. Şeli'yle bu maça gelir ya. Gerizekalı geliyor Şeli'yle bu maça. Sonra ölüyoruz ya gerizekalı. Şeli'yle bu maça gelir mi ya? Şeli'yle ya bak 99 kupa ya. 99 ya. 99 ne ya? Şuna bak ya. Ama 7 kupa aldım. Tutacağım geldi yine ya.
Evet. Bugün 400 kupa olacağım arkadaşlar. İnat ettim lan, 400 kupa olacağım ben. İnat ettim, 400 kupa olacağım. Video kaydı çok devam etti. Evet, tüm takımlar birbirine karşı. Lan tüm takımlar birbirine oldu. Öyle değil. Takımlar yazıyor. Haha. Lan gerizekalı mısın oğlum? Ya gelsene gelsene. Mal. Mal şimdi oyundan mallanacak. Üf, al şunu ya. Mal nereye sıkıyorsun oğlum? Mal mısın acaba? Evet, mal galiba. Shelly ile şu maça girmeyin oğlum ya. Shelly ile şu maça girmeyin. Ben Shelly ile maça girmek istemiyorum. Şu maça Shelly ile girilmiyor oğlum, anlayın şunu ya. Shelly ile şu maça girilmiyor ya. Elmas kapmaca falan girin ya Shelly ile. Az kaldı bu arada, iki kişi. Öldü bu. Bu şeyle bir saatte. Allah çok kötü sıktı, çok kötü sıktı. Öl lan artık, öl. Allah öleceğim. Abi abi. Lan ulti geldiğinde mi öleceğim ya? Ulti geldiğinde mi ölmek zorunda? Allah seni niye arasına karışıyor? Gerizekalı Colt. Arasına karışıyor ya. Evet arkadaşlar, ben biraz kasacağım. Büyük kutuya gelene kadar, yani büyük kutuya, yani mega kutuya gelene kadar kapalı duracak bu, bay bay. Yani arkadaşlar kutu açacağım da başlatacağım videonun şeylerini. Kapatıyorum şimdi, bay bay. Evet arkadaşlar, ne yazık ki kasamadım ve görüşürüz, bay bay.